Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Engin Tozkoparan. Piyasalara baktığımızda dün Euro dolar paritesi üzerinde etkili olabilecek veriler Mario Draghi'nin konuşmasıydı ilk etapta. Draghi konuşmasında çok fazla daha önce söylemlerinin dışına çok çıkmadı. Bu da parite üzerinde çok yüksek etki yaratmadı. Zaten yatay bir trendde devam ediyor Euro dolar paritesi. Dün günün ikinci yarısında ise Amerika tarafından gelen işsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklentinin altında kaldı. Bu dolara biraz değer kazandırsa da yatay bandın dışına çıkmasına neden olmadı. Geri çekilmelerde dikkat edeceğimiz seviye 1.0660 seviyesinin özellikle altında kalıcı olmaya devam etmesi durumunda 1.0640, diğer destek noktası ise 1.0580 seviyesi takip edilebilir. Yükselişlerde ise 1.0660 seviyesini söylemiştik. Bunun üzerine bir fiyatlanma görürsek 1.0680 devamında 1.0720 seviyeleri Euro dolarda direnç noktaları olarak takip edilebilir. Kur tarafına bakacak olursak dolar Türk lirasında yükseliş devam ediyor. Özellikle hafta başından itibaren dolar Türk lirasına alıcıların hakim olduğunu görüyoruz. Burada tabii ABD tarafından gelen önceki gün ADP tarım dışı istihdam verisinin de katkısıyla yükseliş devam etti. Dün bir parça satış gelmesi görülse de kurda esasen ABD verileri, daha doğrusu doların küresel piyasada değer kazanımlarıyla beraber kurda yükseliş devam edecek gibi görünüyor. Bugün tabii ki çok önemli tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Bu da kur üzerinde yüksek etki yaratmasını bekleyebiliriz. Geri çekilmelerde ilk etapta dikkat edeceğimiz seviye 3.70-40 seviyesi. Bunun altına sarkma durumu olursa 3.69'lara kadar bir geri çekilme görebiliriz. Yükselişler burada biraz daha ön plana çıkmakta. Yükselişlerde ilk etapta 3.71-80 seviyesi önemli bir direnç noktası. Buralara kadar yükseliş görebiliriz. Ama bunun üzerinde daha önemli olan seviyemiz 3.72-40 seviyesi var. Buralara kadar kurda tekrar yükselişler görme ihtimalimiz olabilir. Altın tarafına bakacak olursak <clears throat> altında da çok senaryo değişmiş durumda değil. Yükseliş devam ediyor. Biraz 1250 seviyelerinde altında dinlenme noktaları olarak söyleyebiliriz. Özellikle doların küresel piyasada değer kazanımı ve kaybıyla beraber altındaki hareketlenme devam ediyor. Dün altın için önemli diyebileceğimiz veri ABD'den gelen işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Bu beklentinin altında kalarak dolara değer kazandırması altında bir parça geri çekilmeye görülmüştü. Burada günün ilk yarısını da unutmamak lazım altında Kısmi bir yükseliş vardı. Ama genel olarak 1250 seviyesinin üzerinde kalmaya devam etmesi altında yükselişleri devam ettirecek gibi görünüyor. Burada da direnç noktası olarak 1258 seviyesi ve devamında 1264 seviyesi takip edilebilir. Geri çekilmelerde ise sıkça vurguladığımız 1250, daha altına sarkma durumu olursa 1243 seviyesi altında destek noktaları olarak takip edilebilir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler, iyi yatırımlar diler.